Niğde Bor Karma ve Deri İhtisas Organize Sanayi Bölgesi yatırımcıların gözdesi haline geldi. Milletvekili Yavuz Ergun'un girişimleriyle OSB'ler arasında 68 milyon TL ile en fazla altyapı ödeneği alan Bor OSB'de 3 büyük fabrikanın inşaatı başladı. Fabrikaların faaliyete başlamasıyla yaklaşık 1400 kişiye istihdam sağlanması bekleniyor. AK Parti Niğde Milletvekili Yavuz Ergun, Bor Belediye Başkanı Serkan Baran, Bor OSB bölgesini ziyaret ederek OSB Bölge Müdürü Yavuz Kavaklıoğlu'ndan altyapı çalışmaları ve yeni yatırım yapan büyük firmalar hakkında bilgi aldı.
2020 yılında Bor OSB'ye çok ciddi büyük firmalarımızı getirdik. Buraya çok ciddi metrekare bazında kapalı alanlara sahip fabrikalara yer tahsis ettik. Ve bu yaptığımız tahsisler şu an temellere atılma pozisyonuna gelmiş durumdayız. Bu konuda çok mutluyuz. Çünkü ilave yapılan burada 400 hektar civarında bir ilave OSB tesis alanımız vardı. Bu ilave tesis alanının altyapısına dahi daha başlamadan biz tahsis işlerini bitirmiş olduk. Şimdi bu fabrikalar bir tanesi seramik fabrikası, Akgüç Seramik diye geçiyor. Hasan Akgüç Seramik. Şu an temelleri açılıyor. Arka tarafta görüyorsunuz çalışan makineler Akgüç Seramik'le ilgili çalışıyorlar. Temellerinin grobetonları atıldı. Şu an demir bağlama işleri devam ediyor. Bu tarafta Nuhoğlu firmamız var. Nuhoğlu firmamız bakır boru üretim fabrikası. Ciddi anlamda istihdama yönelik bir fabrika. Onların temelleri hazır. Şu anda demirleri bağlanmış vaziyette. Tukaş Salça var. Gene aynı bölgede, gene ilave olan organize ile alakalı yerimizde. Tukaş'ın şu anda inşaat ruhsatı kesildi. Onların tevhid ve ifrazlarla ilgili bir takım resmi işleri vardı. Onları hallettik çok şükür. Yanlış anlamadıysam ben bir hafta veya 10 gün içerisinde onların da temelleri açılmış olacak ve onların da temelini, 3 fabrikanın temelini aynı anda atmayı planlıyoruz. Bor OSB için ciddi bir istihdam bunlar. Her bir Tukaş 700 kişi olmak üzere 350-350 de Hasan Akgüç Seramik ve Nuhoğlu var. Şimdi toplamda 1300-1400 istihdamdan bahsediyoruz.
Bizim tek amacımız ilimize hizmet etmek. Bunun için de her sektörde olduğu gibi organize sanayi bölgelerimizi canlandırmamız gerekiyor. Çok şükür uzun uğraşlar sonucunda ilimize en büyük ödeneklerden birisi çıktı. Bor Organize Sanayi bölgemizde yaklaşık 68 milyon liralık bir ödenek çıktı. Şimdi buradaki yatırımcıların gelmesi için altyapı işlemlerinin komple bitmiş olması lazım. Altyapısının, elektriğinin, suyunun, doğalgazının hepsinin bitmesi lazım. Biz geçen sene başladığımız yatırımla organize sanayi bölgemizde komple doğalgaz yapım işini bitirmiştik. Hatta müteahhitin verdiği kendi sözünden 45 gün daha önce bitti. Yıllardır gene organize sanayi bölgemize gelmesi için RMS istasyonu yapılması imkanımız olmadı. Yani indirici merkezin. Buraya doğalgazla beraber RMS istasyonunu da yaptırıp işte komple organizemizin içine doğalgazımızı getirmiş olduk. Yine bakanlıklarımızla, Sanayi Bakanımızla, Maliye Bakanımızla, bakan yardımcılarımızla çok yoğun bir temasımız oldu. Tabii ki Strateji Daire Başkanlığımızın da bu işe katkılarıyla Türkiye'deki en büyük teşviği biz buraya, yani organize sanayi bölgelerine verilen para yatırımını 68 milyon lirayı buraya çıkardık. Hemen elektrik ihalemizi yaptık. Yakın zamanda işte inşallah ihale sürecinden sonra burası yapıma başlayacak. Biz yatırımcımızı buraya çekmek istedik ve sağ olsunlar çok yoğun şekilde bir yatırımcı geliyor. Yılbaşından bu yana 51 tane yatırımcımız şu anda burada arsa tahsisi yaptık. Tabii bunların içinde en büyük olanlardan bir tanesi Tukaş, Nuhoğlu ve Akgül Seramik. Yaklaşık bunların üçünde toplam 1300-1400 kişi civarında çalışacak. 1300-1400 kişiyi istihdam edeceğiz. Allah da mani olmasa önümüzdeki sene en geç Haziran ayı gibi de bu üç fabrikanın üçü birden faaliyete geçmiş olacak. Ben yatırım için gelen tüm kardeşlerimize, tüm vatandaşlarımıza ben teşekkür ediyorum. Onun haricinde diğer geri kalan parsellerden toplam yapılacak yatırımlarda çalışacak kişi sayısı da 2800 kişi civarında kişi çalışacak. Baktığımız zaman bu ilimizdeki istihdamı ciddi şekilde sağlayacak ve iyi bir çalışma ortamı olacak. Organize sanayi bölgemiz genişliyor, büyüyor. Şu anda yaklaşık fiziki gerçekleşme oranı inşaat yapılan parsellerdeki %80'ler seviyesine ulaştı. Arsa tahsisimiz. İnşaat oranı %50'ler seviyesinde. Bunu önümüzdeki sene inşallah 2021 yılında biz memleketimizde işsizlik sorununun inşallah ortadan kaldırmayı planlıyoruz. Bunun için de var gücümüzle çalışıyoruz. Evet, şimdi altyapı çalışmalarımızın olduğu yere geldik organize sanayi bölgemizde. Buradaki toplam hat uzunluğu yaklaşık 60 kilometre. Bu sene yapacağımız yani 30 kilometre civarında yapıldı. Bir 30-35 kilometre civarında yapılacak olan bir altyapı çalışmamız var. Bu da inşallah şu andaki buradaki şantiye şefimizden, çalışan arkadaşlarımızdan, müteahhitimizden aldığımız habere göre 2 ay içinde inşallah biz burayı tamamen bitireceğiz diyor. Organize sanayi bölgemizde yatırımcıların gelmesindeki en büyük etkenlerden birisi de doğalgaz şebekesinin tamamen döşenmiş olması. Geçen sene buraya Enerji Bakanımız geldiğinde kendisiyle görüşmelerimiz sonucunda sağ olsun uygun gördüler. Ve organize sanayi bölgemize komple doğalgaz istasyonumuzun, işte RMS merkezimizin ve o doğalgaz iç dağıtımının yapılması bitti. Dediğimiz gibi normalde 1 Temmuz itibariyle bitecekti. 15 Mayıs gibi 45 gün öncesinden bitti. Şu anda ilk bu hat bittiğinde yaklaşık 5 metreküplük bir boşluğumuz vardı burada. Yine Enerji Bakanlığımızla görüşmem ve BOTAŞ Genel Müdürü'yle görüşmelerimiz sonucunda bizim Bu hattımızdaki doğalgaz miktarını 25 bin metreküpe çıkarıldı. Ve bu kapasitenin artması sonucunda burada doğalgazla çalışacak olan sanayi yatırımcılarımız daha fazla ilimize, organize sanayi bölgemize gelmeye başladı.
Bor Karma ve Deri İhtisas Organize Sanayi Bölgesi ile Türkiye'nin lokomotif organize sanayi bölgeleri arasındaki yerini almak için çalışıyor.